hatura olsun abi. Şimdi yetim kaldım. Kariban'ın yüzünü güldürdün. Allah da seni güldürsün. Çıkınca, ya. yanındayız, Çıkınca yanındayız abi. Bizi kim koruyacak Bu adam diğerlerinden farklı. Haksızken boynu bükük ama haklıyken de karşısında durabilen olmamış bu zamana dek. Hepimizin hayatta durduramadığı şeyler var. ...hayatında durduramadıkları oluyor bazen. İşte bu adamda... ...öyle bir şey. Geçmiş olsun. Eyvallah kardeş. Eğer çıkarsa bir gün... ...biz onun hikayesini çok duyarız daha. Ona boşuna demiyorlar.